Merhaba arkadaşlar. Öğretmen arkadaşlarının D Y K kurs başvurusu ile ilgili nasıl yapılması gerektiği ile ilgili merak eden arkadaşlar ya da bilmeyen arkadaşlar için bir video çekmek istedik. Ee, Google'a D Y K öğretmen başvurusu yazıyoruz arkadaşlar. E-kurs modülü karşımıza geliyor. Buradan ilk linke tıklıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı e-kurs diye. Burada öğrenci başvurusu var. MEBBİS girişiyle personel girişler. Burada biz e, güvenlik kodunu girdikten sonra T C'miz ve MEBBİS şifremizle sisteme giriş yapıyoruz. Burada arkadaşlar e, M E B ajandaya kod geliyor. O kodla doğrulama yapmanız gerekiyor. Daha sonra sisteme müdahil oluyoruz. Burada öğretmen kurs başvurusu bölümü var üst tarafta. Burada alt tarafta takvim de var arkadaşlar. E, inceleyebilirsiniz. Burada kurs başvurusu yap diye bir ifade çıkıyor. Daha sonra eğitim öğretim yılı çıkıyor arkadaşlar. İl ilçe bunlara karışmıyorsunuz. Burada kurs verilecek yerler mevcut arkadaşlar. Hangisinde vermek istiyorsanız onlardan bir tanesini tercih ediyorsunuz. Diyelim ki biz Suruçkapı Anadolu Lisesi dedik. Burada sol tarafta hangi derse ait kursu vermek istiyorsunuz? Zaten on bir on ikinci sınıflara özgü bir sistem bu. Ee, hangi branşınız neyse arkadaşlar onu seçiyorsunuz. Diyelim ki biz şunu seçtik. Bu şekilde eğer tercihleriniz dışında kurslarda görev almak istiyorsanız burayı işaretleyebilirsiniz. Silmek istiyorsanız sağ tarafta çöp ikonunu tıklayarak da silebilirsiniz. Başvurunuz sisteme kaydedilmiştir şeklinde bir ifade ile karşılaşacaksınız arkadaşlar. Bunu görmeden gerçekleştirmeyin. Artı burada da kaydet butonu var. Onu onayladıktan sonra kurs başvurunuz gerçekleşecektir. Teşekkürler. İyi çalışmalar.